Ahmetciğim nasılsın?
İyiyim.
Teşekkür ederim canım benim. Bugün karne günü. Karneni merak ediyor musun sen?
Evet.
Hmm. Bak burada bir de ödül belgemiz var. Çok başarılısın sen. Takdir mi aldın, teşekkür mü aldın sence?
Taksi.
Aferin sana. Bak çalışkanlığının farkında. Aslan parçam. Al bakalım. İnşallah yıl sonu karnemizi okulumuzda takdim ederiz sana. Oldu mu tatlım?
Al.
İnşallah paşam benim. Tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Tamam.
Çam sakızı çoban armağanı sana hediyelerim var. Kabul eder misin?
Olur.
Oy canım benim. Hadi bakalım hediyemizi al.
Hediyelerimizi de şöyle koyalım yanına.
Evet. Önce bunu açmak ister misin?
Olur.
Hadi bakalım ben sana yardım edeyim. Sen kulaklığı seviyorsun diye duyduk.
Evet.
Güzel bir kulaklık hazırladık.
Sesli kitap dinliyormuş Sayın Valim.
Ha, sesli kitap dinlemede kullanacaksın daha çok ama müzikte dinlersin.
Evet, okumayı çok seviyorum.
Hadi bakalım. Bu da diğer bir hediyemiz senin için. Evet. Kitap seti anlat bakalım.
Abi ve ablamızla oyunlar oynuyor.
Sesli kitap seti. Hı hı.
Beraber oynamaları için.
Evet.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Çok güzel günlerde kullanalım. Bu da evet Ahmetciğim.
Bu da kitabımız Sayın Valim.
Dedemin bakkalı. <laughs> Son dönem bu kitap sen ve arkadaşların arasında çok popüler. Çok ilgi çekiyor. Hadi bakalım canım benim. Güle güle oku diyelim. Güle güle kullan bunları.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim canım benim. Hadi bakalım ikinci dönem inşallah karneni okulda vereceğiz.
İnşallah.
Allah emanet olasın. Tatlım benim. Ahmetciğim oldu mu?
Oldu.
Başarılar diliyorum. Paşam. <laughs> Hadi görüşürüz. Takdir ediyoruz ve başarılar diliyoruz. Ara tatil iyi gelir inşallah sizlere. <laughs> Sağ olun.
Teşekkürler.